İşitme engelli ailelerin durumları, işiten ailelerin durumlarına göre daha e, kolay diyemeyiz. Tabii ki daha zor, ancak hiçbir şey çaresiz değil. E, bu ailelerin, e, işiten ailelerin e, durumlarına göre durumu kabullenme süreçleri çok önemlidir. E, sıfır on sekiz aylık bebeklerde bu kabullenme sürecinde aile e, profesyonel bir desteğe ihtiyaç e, duymaktadır. Bunu gerek e, eğitim kurumundan, gerekse e, bu alanda e, eğitim veren e, özel danışmanlıklardan yararlanmaları hiç kuşkusuz önemlidir. E, kabullenme sürecinde ailenin e, bilinçlenmesi ve e, daha sağlıklı e, yaklaşımlarda bulunabilmesi için e, gerekli psikolojik desteği alması önemlidir. E, bu hem aileyi hem de çocuğun duygusal ve davranışsal gelişimini olumlu etkiler. E, işitme engelli çocuğun toplumdaki yerini daha rahatlıkla alabilmesi için e, erken gereken tıbbi müdahalenin yapılmış olması ve e, gerekli e, erken eğitim e, sürecine başlaması her işiten çocuk gibi doğal bir süreçtir ve olması gerekendir. E, bu durumda, e, bu durumların erkenden oluşturulması çocuğun ileriki yaşları ve yetişkinliği için doğrudan e, ilgili bir durumdur. E, bu çocuklar psikolojik, fiziksel, davranışsal ve duygusal olarak daha donanımlı, aynen işiten çocuklar seviyesinde ilerleme şansını hem kendilerine hem de ailelerine yaşatma şansı bulurlar. İşitme engelli bir çocuğa sahip anne babaysak, onlara karşı daha hoşgörülü, daha sabırlı, daha anlayışlı, daha fazla ilgi gösteren bir tarz benimsememiz çok önemlidir. Bu aslında işiten çocuktan farklı bir durum değildir. Her çocuğun bunlara özgüveninin gelişmesi ve kendini değerli hissetmesi, kendini önemsemesi ve kendisini fark etmesi için gerek vardır. Dolayısıyla işitme engelli çocuğun da işiten çocuktan farkı olmadığını düşünerek bunlara karşı son derece duyarlı olmamız önemlidir. Bu duyarlılığı bize ne getirecek? Bizim kendi kişisel gelişimimizi, donanımımızı buna göre oluşturmak. Buna da destek olarak Gerek okuldan öğretmenlerimizin çocuğumuzun gelişimi için bize önerilerine kulak verip onların e, evde çalışmamız için sundukları okulun bir devamı olarak e, yapmamız gerekenleri e, yapabilmemiz, e, okulla sürekli işbirliği içinde olmamız ve tek bir mesaj olarak çocuğa yaklaşmamız, yani bir bütün olarak e, bize düşen sorumluluklar. E, bu arada evde e, işiten çocuk da var ise aradaki kardeş e, olmanın getirdiği aile, anne baba içindeki zorluklara e, bir nebze rahatlatmak için ayrımdan kaçmaya özen göstermek, e, ona karşı gösterdiğimiz duyarlılığı işiten içinde e, sunabilmek çok önemlidir. Dolayısıyla sıfır on sekiz aylık bebeklerden başlayarak önümüzdeki uzun sürece yol alabilmek için gerekli okul işbirliğinden asla kaçınmamaya, öğretmenlerimizin bu konuda bizlere sundukları ev paylaşımlarıyla ilgili, ev ödevleriyle ilgili anne baba olarak kendimize düşen sorumluluğu sonuna kadar almaya ve onlarla bir bütün olarak çocuğumuz için çalışmaya özen göstermeliyiz. Bunun yanı sıra bizim danışma hattımızdan profesyonelce destek alabilmek için her türlü konuda uzmanlarımızdan faydalanabilirsiniz. Bu size daha bilinçli bir anne baba olmanın, daha e, sağlıklı düşünebilmenin ve fark edemediğimiz bazı durumlarla daha kolay baş edebilmemiz için çok önemli e, kolaylıklar sağlayacaktır. Bizler bu hizmet için sonuna kadar size destek olmaya ve birlikte çalışmaya hazırız. E, yeter ki sizler de işbirliği içinde olmaktan ve çocuğunuzun e, sağlıklı yarınlara ulaşmasından e, asla vazgeçmeyin.